Merhabalar, Tahancı Hukuk Bürosu olarak bugün yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bugünkü konumuz altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesinin E fıkrasının F bendinde geçen amirlerine, maiyetindekilere ve iş sahiplerine fiili tecavüzde bulunmak suçunu ele alacağız. Bilindiği üzere bu suç kamu görevinden çıkarma cezası ile sonuçlanan bir suçtur. Eğer hakkınızda bu ithamla bir ceza verildiyse yüksek ihtimalle e, hakkınızda bir soruşturmacı atanmış. O soruşturmacı tarafından kamu görevinden çıkarma e, cezası ile tecziyeniz istenmiş ve bulunmuş olduğunuz kurumun Yüksek Disiplin Kurulu tarafından e, bu cezanın verilmiş olması ihtimali söz konusudur veya verilecektir. Bu süreçte e, bir idari hukuk alanında çalışan bir meslektaştan, avukattan hukuki yardım alınması önemlidir. Neden? Çünkü Yüksek Disiplin Kurulu kararı, Yüksek Disiplin Kurulu tarafından kamu görevinden çıkarma cezası verilmeden önce memurun, buradaki şüpheli olan kişinin yedi günlük bir savunma hakkı söz konusudur. Bu yedi günlük bir süre verilmesi gerekmektedir kendisine. Yazılı veya sözlü olaraktan burada savunmasını Yüksek Disiplin Kurulu'na karşı yapabilir. Tanık dinletebilir. Varsa bir delillerinin başka kişi ve kurumlardan getirtilmesini talep edebilir. Bilirkişi atanmasını talep edebilir. Bu gibi hakları söz konusudur. Eğer ki hakkınızda meslekten çıkarmak cezası verildiyse, karar verildiyse ne yapmalısınız? Bu kararın tarafınıza tebliğinden itibaren altmış gün içerisinde idari yargı mercilerinde, yani idare mahkemelerinde iptal davası açmanız gerekmektedir. Bu iptal davalarında görevli mahkeme idare mahkemeleri. Ancak yetkili mahkeme ise idari yargılama usul kanunu çerçevesinde e, kamu görevinden çıkarılan personelin, memurun en son görev yapmış olduğu yere, yerden sorumlu olan, yetkili olan idare mahkemesi olacaktır. Eğer siz en son Ankara'da görev yapıyorsunuz, bu Ankara'dır. E, Trabzon'da görev yapıyorsanız Trabzon'dur. E, Niğde'de görev yapıyorsanız Konya İdare Mahkemesi'dir. Karaman'da görev yapıyorsanız yine Konya İdare Mahkemesi burada görevli ve sorumlu olacaktır. Burada e, tanıma biraz girmemiz gerekiyor. Amirlerine, maiyetindekilere ve iş sahiplerine fiili tecavüzde bulunmak. Buradaki fiili tecavüz öncelikle nedir? Fiili tecavüz aslında darp, cebir, kavga, kasten yaralama dediğimiz eylemlerdir. Bunların tamamıdır. Eğer siz bir sıralı amirlerinizden birine, bir memursunuz, şefinize, şube müdürünüze, daire başkanınızla bir tartışma esnasında eğer e, fiili olaraktan bir yumruk attıysanız, tekme attıysanız, vurduysanız ve olay daha da ileri giderekten kavga boyutunda olup birden çok kez e, vurduysanız bu cezayla karşılaşmanız e, mümkün olabilir. Öte yandan maiyetindekiler, siz hiyerarşik olaraktan bir şube müdürü olabilirsiniz. Daire başkanı ya da alt kademe memurlarından bir e, e, şef olabilirsiniz. Altınızda da memurlarınız söz konusu olabilir. İşte buradaki kişilere de siz aynı şekilde bir eylemde bulunursanız yine bu cezayla karşılaşırsınız. Veya iş sahiplerinden kastımız buradaki e, vatandaşlar. Vatandaşlar da takdir edersiniz sizlerden aslında kamu görevlisi olduğunuz için bir hizmet talep etmektedir. Bu hizmet sağlamış olduğunuz kişilere karşı bir, böyle bir eylemde bulunursanız yine e, fiili tecavüzde bulunmaktan dolayı kamu görevinden çıkarma cezasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ancak burada önemli olan bir husus vardır. E, Devlet Memurları Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesinde her ne kadar burada ve devamındaki maddelerde disiplin soruşturması ve disiplin kovuşturması ile alakalı düzenlemeler yapılmış olsa da idari hukukunun e, dinamik bir hukuk olması ve ce-, e, ceza hukukuyla da paralel ilerlemesinden kaynaklı olaraktan bir takım eksiklikler mevzuatta bulunmaktadır. Burada ise kıyas ve e, uygulamaya yönelik olarak ortaya çıkmış olan teamüller bağlamındaki bir takım hususlar dikkate alınır. Örneğin e, bu Devlet Memurları Kanunumuzda haksız tahriye ilişkin bir takım e, düzenlemeler bulunmamaktadır. Eğer kişinin bu eylemi haksız tahrik altında işliyorsa bir alt cezanın verilmesi söz konusu olabilir. Bu da nedir? E, kademe ilerlemenin durdurulması cezası söz konusu olabilir. Bunların bir e, savunma sürecinde bir avukat tarafından ya da tarafınızca ileri sunulması, ortaya konması gerekmektedir. Danıştay on ikinci Dairesi'nin bununla alakalı çok sayıda kararı mevcuttur. Öte yandan e, meşru müdafaa, meşru savunma da söz konusu olabilir. Size karşı gelen evet bir kavga söz konusudur. Ancak bu söz, söz konusu gelen kavganın siz aslında mağdur tarafı da olabilirsiniz. Bu mağdur olduğunuzun meşru müdafaanın veya meşru müdafada sınırın aşıldıysa da nasıl aşıldığının ortaya konulması gerekir. Bunlar aslında ceza hukukunun konusu olmakla birlikte idare hukukunun bağlamında da detaylı olaraktan savunma dilekçesinde çalışılması gereken unsurlardır. Bir başka husus ise her ne kadar bir fiili tecavüz, bir saldırı, bir vurma, darp eylemi gerçekleşse dahi buradaki eylemin e, ölçü, eylemin sonucunda verilecek olan cezanın da ölçülü olması gerekir. Burada ölçülük kavramı, e, ölçülük kavramının üç tane alt başlığı bulunmaktadır. Bunlardan birisi elverişliliktir. Yani amaç. Buradaki amaç bir haksız eylemin sonucunda e, disiplin suçu oluştuğundan kaynaklı olaraktan memura bir ceza verilmesi amacı vardır. Evet, bir elverişlilik söz konusudur. Ancak orantılı mıdır ve zorunlu mudur? Buradaki şey orantılılık önemlidir. Eğer kişi tebaasında bulunan, mahiyetinde bulunan veya üst amirine veya iş sahibine sadece bir itme eyleminde bulunduysa, O anki refleks olaraktan ya da o bir e, fiili tecavüzden kastımız bir çimcikleme ise, burada eğer kişiyi biz kamu görevinden çıkarırsak orantılı bir ceza oluşmayacaktır. Burada da idarenin, e, Yüksek Disiplin Kurulu'nun bu konudaki takdiri önemlidir. Bu takdirin ortaya çıkarılması için de düzgün bir savunmanın, olay anlatımının düz, e, ortaya konması oldukça önemlidir. Aksi takdirde e, ne yazık ki istenmeyen sonuçlarla karşılaşılabilecektir. E, kamu görevinden çıkarma cezasından bahsediyoruz. Bakın, meslekten çıkarma değil, kamu görevinden çıkarma. Kamu görevinden çıkarıldığınız takdirde bir daha e, başka bir kurumda da çalışamayacaksınızdır. Bundan dolayı e, Yüksek Disiplin Kurulu'na verilecek olan savunma düzgün bir şekilde yapılması, akabinde eğer olumsuz bir sonuçla karşılaşılırsa Yüksek Disiplin Kurulu'nun ele almadığı konular, hukuki eksikler, süre bağlamında bakın e, sonuçta bir meslekten çıkar, şey, kamu görevinden çıkarma cezasını sebebiyet veren eylemin gerçekleşmesinden itibaren altı ay içerisinde e, kovuşturmanın, idari kovuşturmanın başlamış olması gerekmektedir. Bu çok önemlidir. Bu, buna benzer zaman aşımları konusunda eksikler varsa, yetkisiz kurullar tarafından, yetkisiz kurul üyeleri tarafından verilmiş olan bir karar söz konusu veya size tebliğ noktasında savunma hakkınız kısıtlandıysa bunların idari yargıda düzenli bir, düzgün bir şekilde aktarılması sonucunda e, hakkınıza verilmiş olan disiplin cezası da iptal edilecektir. E, bu çerçevede e, biz bu süreçlerin e, alanında uzman avukatlar tarafından takip edilmesini, bu süreçte e, bir profesyonelden yardım alınmasını şiddetle öneriyoruz. Tahancı Hukuk Bürosu olaraktan iyi günler dileriz.